Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Parti Okulu'nda Atatürk'ü anlamak konulu ders verdiği medyaya yansımıştı. Acaba anladığı neydi? Anlattığı nelerdi? İster istemez merak ediyor ve sormaktan kendimizi alamıyoruz. Bilmediği ve tanımadığı bir şeyi, bir kişiyi anlatmaya çalışmak sadece cahillere özgü bir tutumdur. Kaldı ki bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin neresi Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi'ne benzemektedir? Atatürk tam bağımsızlıktır. Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı tam bağımlılıktır. Atatürk milli mücadeledir. Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı gayrimilli odaktır. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin banisidir. Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı Türkiye'nin ayak bağıdır. Atatürk inanmış bir Türk milliyetçisidir. Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı kozmopolit, küreselci, köksüz, kimliksiz, kalpsizdir. Zillet İttifakı'na kulak verirsek sürekli olarak battığımızı, bittiğimizi, iflas ettiğimizi, heba ve heder olduğumuzu takılmış plak gibi söyleyip duruyorlar. Kılı kırk yaran tecrübeyi akıldan yoksun kalmışlar. İradeleri yalçın kayalıkların ardına hapsedilmiş, millete hem şuur alanında hem de duygu planında mensubiyet duymaktan da acizler.